Minecraft'ın yeni bölümünden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben ErtugrulCin. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yine tekniksel modlarından bir tanesi olan Crop's Generator modu ile karşınızdayım arkadaşlar. Crop's Generator modunun Türkçesini açıklamak gelirse mahsullerin jeneratöre dönmüş hali diyeyim arkadaşlar. Yani bu mod sayesinde Minecraft dünyalarınızda tarla yapmakla uğraşmıyorsunuz, tarla ekmekle uğraşmıyorsunuz, karpuzun sağa mı sola mı doğru büyüyeceğini düşünmekle uğraşmıyorsunuz. Bir sürü bir sürü bir sürü özellikleri var, avantajları var, size öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada cropslarımız var. Ben bunları yaptım, teker teker dizdim. Peki bu cropslar ne işe yarıyor? Hemen onu anlatayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada ekinlerimiz bir çerçeve içerisinde ekilmiş biçimde. Ve bu ekinler kendi kendiliğine hiçbir zaman tükenmeden, yani bitmeden ürüyorlar. Devamlı sonsuza dek ürüyorlar. Siz bunları gelip böyle kırana kadar arkadaşlar bunlar her zaman üremeye devam ediyor. Üremeye derken yani büyümeye devam ediyor. Üreme ne ya? Sanki hiç koyun anlatıyorum ya. Koyun bir gider misin şuradan ya? Geçen videoda zombi, şimdi koyun. Heh. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kendi kendilerine büyüyorlar ve ekinleri dışarı doğru atıyorlar. Bakın havuç geldi. Ondan sonra şimdi bakalım ne gelecek? Hangisi büyüyecek? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Buradaki arkadaş büyüdü, karpuz büyüdü. Yani bunlar sizin tarla yapmanızı, direkt tarlayla uğraşmanızı falan direkt yok ediyor. Direkt kendiniz crops yaparak mahsul kasabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Mutlu Sefer serilerinde %100 kullanılacak bir mod. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu videonun etkileşimine göre Mutlu Sefer serisinin 4. bölümü veya 3. bölümü veya 4. bölümü olacaktı. Tam hatırlamıyorum. O bölüm gelecek. Çektim, editledim, montajladım, YouTube'a yükledim. Sadece etkileşime göre o videoyu paylaşacağım. Belki bu videoya gelen etkileşimi seversem bundan sonraki video %98.90 Mutlu Sefer serisi olabilir. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi gelelim bu çerçeveyi nasıl yapacağız arkadaşlar. Bu çerçeveyi yapabilmemiz için öncelikle ben şöyle bir clear çekeyim. Gayet iyi göstereyim size. Öncelikle arkadaşlar bu çerçeveyi yapabilmemiz için bize bir adet crafting table gerekiyor. Crafting table'ı alıyoruz. Gördüğünüz üzere eşya masasına koyuyoruz ve bize bir adet workbench veriyor. Bu workbench'i alıyoruz arkadaşlar. Bu workbench üzerinden yapacağız bu arada. Hemen bir time set çekmek istiyorum. Çektim. Time setimi de çektim. Workbench'imi buraya koydum arkadaşlar. Crafting table'a benziyor zaten. Sadece renkleriyle biraz oynamış. Pek anımsatmaması için. Workbench'imi koyduktan sonra çerçeve yapabilmem için arkadaşlar hangi ekinin çerçevesini yapacaksam örnek veriyorum. Mesela bu Nether Quartz şeyi sadece ruh kumuyla yetişebiliyor biliyorsunuz ki.
Şeker kamışı bambularda işte normal o biyomun toprağına göre yetişiyor. Şeker kamışı kumda yetişiyor falan filan, işte bu buğday falan filanla işte havuç falan da normal toprakta yetişiyor. Biz hangisini yapacaksak, örnek veriyorum, topraktan gideceğim. Öncelikle onun tohumunu alıyoruz. Ardından odun alıyoruz. Birkaç parçada demir almamız lazım. Demir blok almamız lazım ama ben onu buraya koymayı unutmuşum. Hemen alayım arkadaşlar. Workbench'ime geliyorum arkadaşlar. Workbench'ime tıklıyorum. Workbench'ime tıkladıktan sonra, bir dakika yalnız tohum aldıktan sonra toprak da almamız lazım arkadaşlar. Şimdi odunlarımı şöyle aralarında boşluk olacak şekilde koyuyorum. Aralarına demirlerimi koyuyorum. Demirin şu kısmına tohumumu koyuyorum. Üstüne toprağı atıyorum. Ve workbench'im oldu. Pardon, yanlış yaptım. Toprak bunun üstüne gelecek. Tohum da bunun şeyine gelecek. Ve gördüğünüz üzere Wheat Generator diye bir şey oldu. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu benim sınırsız bir şekilde, şöyle göstereyim size sadece burada göreceğiniz şekilde, sınırsız bir şekilde hiçbir zaman tükenmeden saman mı deniliyordu buna, ne deniliyordu unuttum ya. Buğday, buğday kasabileceğim bir jeneratör oldu bu. Gayet hoş bir mod. Bunu öncelikle söyleyeyim. Buna otomatik sistemle yapabilirsiniz. Bakın ben burada yaptım fakat bunların etrafını biraz kapatmam gerekiyor. İşte çit falan örmem gerekiyor. Dışarı kaçıyor çünkü. Gördüğünüz üzere sandıkları da buradan hunilerden dolabiliyor. Otomatik bir sistem yaparak bunu şey yapabilirsiniz. Diyelim survival serilerinizde bir çiftliğiniz var. İnekleri çiftleştirmeniz lazım, soylarını devam ettirmeniz lazım veya işte birkaç ineği öldürmeniz lazım. Karnınız acıkmıştır dünyada, et stones falan yoktur. Et üretmeniz lazım falan filan. Bu jeneratör sayesinde hiç uğraşmadan, tarla şeyiyle uğraşmadan sadece bu jeneratörden 3 tane yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra patır patır gördüğünüz üzere 2 tane, sonra başta 3 tane, ondan sonra 4 tane olmak üzere pat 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 arda arda koyuyor. Yan yana yaparsanız diğer jeneratörlerle beraber çok daha hızlı yürüyor. Bakın gördüğünüz üzere burası az önce nasıldı, şimdi nasıl görüyorsunuz. Bayağı iyi bir mod bu arada. Modun indirme linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Bir dahaki mod tanıtım videosunda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açmayı unutmazsanız da ayrıyetten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.